Selamünaleyküm. Eyüp Aleyhisselam'ın kabri şerifine geldik. Allah'ın izniyle ziyaretimizi yapacağız. Burası Mardin'le Şanlıurfa'nın arası Viranşehir'de. Nasip olursa gelirsiniz gerçekten. Nasip olursa gelirsiniz. Şöyle içeriye doğru girelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada da zaten yazıyor. Eyüp Peygamber. Şöyle etrafı göstereyim ben size. Şuradan camisi. Bismillahirrahmanirrahim. Yani Şanlıurfa Peygamberler şehri, güzel şehrimizden biridir. Burası da eski bir kabristan. Burası da
Burası camiymiş.
türbesi burada bak. Şöyle yaklaştırayım okumak için. Türbesi şurası.
Yukarıda.
Yukarıda. Yukarıya çıkmamız lazım, evet. Tamam. Şöyle kabristanın içinden geçiyoruz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Siz biz gibiydiniz, biz de sizin gibi olacağız. Rabbim imandan, Kur'an'dan, namazdan ayırmasın. Kendine has kul olanlardan eylesin. İdrak edenlerden eylesin. Evet, türbeye doğru gidiyoruz.
Türbesi burası. Dışarıdan Allah'ın izniyle içeriye de gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve türbesi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.